Sizlerle birlikte kafa topu iki oynuyoruz. İlk kez bu videoyu çekiyorum. Ama ilk kez kafa topu iki oynamıyorum. Şu görüntüme bakar mısınız? Nasıl görünüyorum? Yorumlarda yazın. Şimdi oyuna başlıyoruz. Bu arada artık yenilmeye başladık. Çünkü çok zor oyuncular geliyor karşıma. Böyle adamlar bir kafa vuruşunda zıplayamayacağım yükseklikte gol atıyorlar. Şimdi bakalım hangi futbolcu gelecek. Bu benden kopya. Benim kopyam bu. Ben bunu yenmeliyim. Allah. Ne? Adam hacker mı? Ama bir golle ben. Oha alamadım. Zıplama deyince adam. Oha. Bu golü bir attım ya. Abi artık zorlaştı yani. Öğren de gelmiyor. Oha harbiden öyle. Öğren'i çok gelmez. Yok. Artık yok. Yaptım. Öğren'i. Öğren'i. Altı altı. Altıya iki. Yani üçe altı oldum en azından. Orta olsun diyecektim, gol attı. Ya benim kopyam senden daha aha. Üçe yedi oldu tamam. Dörde yedi. Ama dört olmadı. Allah. Senin kaleni bitirelim mi? Abi bana bir şans ver ya. Bir gol attım ya. Bir gol attım ya. Abi gol atma, gol attım. Yendim adamı oyunu. Abi ne biçim oynuyor adam lan? Reklam aralarından nefret ediyorum.
Sonic de reklamını yaptık. Sonic severler abone olsun. Aha. Bu arada sesim garip geliyorsa özür dilerim, hastayım. Biraz o yüzden sesim garip geliyor olabilir. Yani güzel de geliyor olabilir ama ben hastayım. O yüzden kötü geliyor olabilir. İlk golü bende. İlk gol bende abi. İlk gol bende. Bende. İlk gol. Hadi. Oha. Tam indiğinde mi geliyor? Topun var ya. Fiziği sıfır. Kim fizikli oyuncu gördüysem gerçek G T A altı fizikli olacak. Vallahi oyunu bırakacağım bu. Ne biçim oyuncular lan? Dedikten sonra gol nasıl olmadı? Gol nasıl olmadı ya? Çok iyi. Girme. Alman gerekmiyor mu? Oyunun matematiği ya. Hızlı yine. Lütfen. Çok iyi. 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 Çok iyi ya. Bir tane hızlı gol atıyor. Var ya bunlar vermeye başladı ya. Bunlar ne biçim oyuncular? Artık çok iyi oynuyorlar. Arkadaşlar bu arada oradan bakınca kolay görünüyor olabilir. Aslında çok zor. Hiç kolay değil. Adamlar oradan oraya zıplıyor. Aha yine aynı tip. Hiç sanmıyorum. Bu ne? <laughs> Ne Gel. Kendi kalesine at. Sana dedim. Adam. He. Adam o. Altıya beş mi? Hadi ne olur beşe beş olsun. Abi. Abi. Dünyanın en sinir bozucu oyunu. O kadar sinir bozucu ki. Konuşamıyorum. Sesim gitti. Ben dedim en sinir bozucu. Ben farklı oyuna gireceğim ben. Ben çıktım. Buradan. Abi bu niye yan? Bu niye yan? Güzel. Çık çık buradan. Oyundan çık, düzel. Ha, düzeldi. Buradan bunu oynayayım. Tamam, dünya ele geçirim oyunu. Sizce ben hangi ülkeyim? Tabii ki. Tabii. Gerçi dünyanın gözünün önünde Amerika var da. Ben tabii ki de ırmağın akışına ölürüm Türkiye'm. Türkiye'yi ve bu ülkeleri aldım. Gördüğünüz gibi kırmızı olan yerler Türkiye, benim aldığım ülkeler. Param bayağı birikmiş. Biraz as- asker gücümü arttırayım.
Arkadaşlar dünya ele geçirme oyunun ikinci bölümü gelmesini istiyorsanız yorumlara yazın. Ayrıca bu videoya özel bir like sayısı istiyorum. Bu video özel. Bütün oyunları oynuyorum. Ve bu videoda eğer mükemmel bir like sayısı gelirse buradaki nükleer bombalar bunun için on dokuz ülke fethetmem lazım. Yani almam lazım. Onun için şunları istiyorum. Şu bir, iki, üç, dört, beş, altı, bu. yedi nerede? yedi, yedi, sekiz, dokuz, on yaptık. on bir olarak Katar'ı alayım. Yok, Katar gelecek. on hadi on bir yerde gelir ya. on bir gelir. İçe hiç gitmeyin. Kocaman zaten. Ama ülkenin yarısını buzullar kaplıyor. Bizim de ülkemizin yarısını askerler kaplıyor. Şu an paranın birikmesini bekliyorum. Biraz biriksin. Sonra devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, bence şu an bayağı paramız birikti. üç bin benim için bayağı fazla. Şimdi buradan geliyorum. Şu ağır silahları fullüyoruz. Full. L. Dim lan. Hadi dim. Basamıyorum. Dim hadi. Sonra bu roket bombasını da fullleyeceğim. yüz dokuz oluyor neyse. doksan kaldı lan. Balistik füzeler ve nükleer caydırık. Şimdi benim fullleyemediğim bir, iki, üç, dört tane şey kalmış arkadaşlar. Ben önce asker gücümü yükselteceğim. Sonra bu uç şeyleri işte hava kuvvetlerini ve en sonda donanma gücünü.
Bu arada bu oyunu oynayanlar için bir öneride bulunacağım. Bu oyunda bir yere nükleer bomba attıktan sonra artık o ülke benim, ben onu alırım diye, o kendini alamaz falan diye şey yapmayın, abartmayın. Çünkü ben ilk önce Rusya'ya bir tane atmıştım. Neredesin? Rusya hatta iki tane atmak zorunda kaldım. Sonra o ülke benim oldu. Yarın uyandım baktım. Rusya kendi halinde böyle masmavi. Bir keresinde İsrail'de atmıştım. Yine aynı olay oldu. Kendisini geri aldı. Bir de Amerika'ya atmıştım en son. Yine kendisini geri aldı. Benim Amerika'da çok garip gördüğüm bir şey var. Burası Amerika'ya. Kanada'nın biraz arkasında burada da Amerika var. Noktacıklar yanıyor bak orada. Orası Amerika'nın bir toprağı. Şimdi ben hemen kendi toprağımı güçlendireyim. Çünkü bayağı param birikmiş. iki bin beş yüz oldu. Aha, roket bombasını fullledik. Şimdi balistik füzeleri de fullleyeceğim. Bir ülkeye saldıracağım ve video bitecek arkadaşlar. Bence direkt küçük bir ülkeye saldırayım. Hemen nerede? En az Senegal sıfır resmen beş. Bu beş. Büyük olan iyidir. Senegal en büyük, hemen saldırıyorum. İyi ki ülkesi de Japonya'ymış. Aa, bizim gemiyle Türkiye buradan geliyor. Saldırıyor. Yeneceğiz ya, kolay. Aa, kazandı arkadaşlar. Bakın şurada hemen ül-, hemen yani Japonya'nın bir altında kazandı yazıyor. Ülke bizim. Hemen balık pazarını arttırdım. Bir giden yıldızları geri at. Oha, hepsi gitmiş. Ama neyse, çok zengin olduğumuz için hepsini aldık. Arkadaşlar burada video bu kadar. <coughs> Yani <clears throat> video burada bu kadar. Burada videoyu bitiriyorum çünkü artık iki oyun oynadım. Bu dünya ele geçirme oyununun ikinci bölümünü gelmesini istiyorsanız bomba bir like atmanızı istiyorum. Sizden görüşürüz. Bay bay.